2024'te daha önce size eBay ile ilgili ne öğrettilerse aklınızın her tarafından çıkartın. Çünkü bu öğreneceğinizi hiçbir kimse size göstermedi ve şu anın bugünün videosu olarak eBay'de tarih açacak bir video. Hiçbir kimsenin daha henüz dükkanlarında bile uygulamadığı bu formülü şimdi sen kendi dükkanında uygulayarak alacağın sonuçları gördüğünde ve bu videoyu sonuna kadar izlediğinde artık sistemin nasıl otomatik bir şekilde senin adına çalışacağını görmüş olacaksın. Herkese selam arkadaşlar, ben Akın Yılmaz. Yaklaşık çok uzun yıllardan beri bu kanalda size sürekli e-ticaret platformlarıyla ilgili en güzel ve yeni bilgileri paylaşıyorum. Bu bilgiler sizin dükkanlarınızda para kazanmanızı sağlıyor. Sizin gibi yüzlerce insan bu ticaretin ne olduğunu bilmeden artık şu an ceplerinde milyon poundların üzerinde satışlar yaptı. Peki nasıl mı? Biz nasıl yapıyoruz? Bu süreci nasıl yönetiyoruz? Çok kişi görmek istiyordu böyle bilgileri detaylı olarak. Sizlerle bu canlı videoda bunu paylaşarak başarmanızı sağlamak için elimden gelen bütün bilgileri paylaşacağım. Dedikten sonra kanala abone olarak güzel bilgileri sürekli olarak görmek istiyorsanız da takipte kalabilirsiniz dedikten sonra. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak eBay Dropshipping sistemi nedir? Bu süreci anlatacağım ama ondan önce size birkaç tane çok önemli bilgiyi paylaşacağım. Öncelikle yapacağımız sistem çok basit. İlk önce ucuza bulmuş olduğumuz bir ürünü eBay'de sanki bizde varmış gibi listeleyeceğiz. eBay'e geldikten sonra bu ürünü bulacağız. Bulmuş olduğumuz ürünü detaylı bir şekilde yazılımla ya da manuel bir şekilde yüklemesini sağlayacağız. Ondan sonraki süre içerisinde bu ürünün bize ne kadar para kazandırdığını gördükten sonra bu ürünün Türkiye'de bize ne kadar para kazandırdığını bulacağız ve en önemlisi de bu ürünün açıklamasını doğru bir şekilde yaparak algoritmada SEO ve eBay kazinesinde bütün satıcıların önüne geçeceğiz. Aslında bu göstereceğim video size inanılmaz derecede satışlarınızı arttırdığında almış olduğunuz sonuçları, dükkanınızdaki impressionları, hatta dükkanlarınızda daha önceden suspend ve flag yediyseniz dahi nasıl algoritmada direkt ön plana çıkacağınızı bu videoluk 10 dakika belki sürecektir ama 10 dakikalık video içerisinde göreceksiniz. Ve bugüne kadar almış olduğunuz neredeyse hiçbir eğitim içerisinde bile bulamayacağınız bu güncel bilgileri arkadaşlar ilk kez Türkiye'de sizlere anlatıyorum. O yüzden arkanıza yaslanın ve şovun tadını çıkartın. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak Instagram Okyanusi hesabımda yapacağımız süreci az çok anladığınızı düşünüyorum. Sanki bizde bir şey varmış gibi satacağız, listeleyeceğiz. Satıldığı zaman müşteriden gelen parayla ürünü müşteriye göndereceğiz. Süreç bu kadar basit. Yapamayan arkadaşlar olursa da bana her zaman Instagram Okyanusi Akın Yılmaz'dan DM yoluyla ulaşabilir. Yapacağımız ilk adım, burada ücretsiz satan ürünler var arkadaşlar. Ben sizler için paylaştım. Tek yapmanız gereken bu linke tıklamak. Buradaki mailinize gelen ürünleri eBay dükkanınızda listelemek. Çünkü çoğu başlangıç aşamasındaki satıcıların en büyük problemi satan ürünü bulamama. Bu yüzden de ben burada paylaştım. Şimdi ikinci aşamada eğer eğitimin içerisindeyseniz arkadaşlar ben burada kullanabileceğiniz bütün yazılımları ve toptancı listelerini paylaştım sizlerle. Buradan hangisini kullanmak istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Ama ilk yapmamız gereken şimdi uygun ürüne fiyatlara da ürün bulmak. Ben sizlere vermiş olduğum linke kayıt olduysanız bu ürünleri çok rahat bulabilirsiniz. Eğer bulmadıysanız arkadaşlar yine kendiniz araştırarak listemede yapabilirsiniz. Şimdi ben bu ürünü buldum sizler için. Onlardan bir tanesi burada mevcut.
Akın Baba'da listeledim bu ürünü arkadaşlar. Arzu ettiğiniz takdirde başka yerlerden de daha uyguna bulabilirseniz alabilirsiniz. Ama İngiltere ve dünya üzerinde şu an bundan daha ucuza bulabileceğiniz bir yer yok. Ama araştırabilirsiniz, bakabilirsiniz. Tabii ki her zaman size bırakıyorum bu araştırma sürecini. Şimdi ben algoritmada en uyguna ve en çok satılan ürünü buldum. Peki bu ürünün nasıl ben satıldığını biliyorum. Yazılımlarla saatlerce araştırıyorum. Çoğu arkadaş diyecektir ki ya o kadar kolay değil. Evet, araştırmazsanız o kadar kolay değil ama zamanınızı ayırırsanız bu süreci sürekli olarak, sürekli olarak 15 sene arka arkaya yaparsanız emin olun bir şeylerin kolaylaştığını göreceksiniz. Ama ilk önce emek, ondan sonra yemek. Yemek olunca, sadece emek olmayınca ne yazık ki işte eBay'de para yok vesaire muhabbeti oluyor. Bu videoda nasıl sizlere bir üründen 100.000 Türk lirası kazanacağınızı göstereceğim. O yüzden arkanıza yaslanıp sonuna kadar izlediğinize emin olun. Ve öğrendiğiniz nerede, kimin eğitimini aldıysanız hepsini aklınızdan çıkartın. Çünkü hiçbir eğitimde bu bilgileri güncel olarak göremezsiniz. En azından bugün tarihiyle şimdilik. Şimdi arkadaşlar ürünü bulduk. Paylaşmış olduğum mail listesinde zaten bunlar mevcuttu. Ürünü ben listelemek için başlığını alıyorum. Başlığını aldıktan sonra kopyalıyorum. CTRL C yaparak. Sonra buraya geliyorum. Ürünü yapıştırıyorum. Sizler de aynı şekilde yapıştırabilirsiniz. Sonra search butonuna basıyorum. Burada ne yapıyoruz mantıken? Bulmuş olduğumuz ürünü arkadaşlar sanki bizde varmış gibi satmaya çalışacağız. Ben burada bu ürünü buldum. Ve harika bir fiyat diyor ama harika fiyat dediği şey de şu an 11.95. Durun. Şimdi burada evet, bu ürünü buldunuz. Çok satıyor. Bakın burada 1797 tane satmış. Harika. Fakat çoğu yeni başlayan arkadaşın en büyük hesabını kapanmasına sebep olan hatayı göstereceğim şimdi. Burayı iyi izleyin. Çünkü çoğu arkadaş ezbere copy paste bütün videolarda gördüğünü yaptığı için başarısız oluyor. Doğru bir şekilde yapan hesaplarda hiç böyle sonuçlar olmuyor çünkü. Şimdi ilk önce arkadaşlar bu ürünü uygun fiyata kargo takip numarasıyla ve en hızlı şekilde iade politikalarımıza uyacak bir şekilde çalışacak bir yer bulmamız lazım. Bunu istediğiniz yerden araştırabilirsiniz. Bu toptancılar Amazon olabilir, diğer yerler olabilir. Ya da para kazanma kutusuna sahipseniz arkadaşlar ben burada tüm dünya toptancı listelerini paylaştım. Toptancılar İngiltere, Amerika, Almanya, Avustralya ve bütün dünya ülkeleri burada mevcut. Buradan bakabilirsiniz. Sonunda UK ile biten İngiltere'dir, USA ile biten Amerika'dır. Ve farklı diğer Fransa ve aynı şekilde diğer ülkeler buradan detay olarak bakabilirsiniz. Kanada, Avustralya gibi. Şimdi ben bu süreci geçiyorum. Ben buradan buldum zaten. Toptancımı Akın Baba ile çalışacağım. Sizler dediğim gibi istediğiniz kişiyle çalışabilirsiniz. Bulmuş olduğunuz ürünü. Lafı daha uzatmayalım. Hemen harekete geçelim. Bu ürünü listeleyeceğiz arkadaşlar. İlk önce ne yapacağız? Ben bu ürünü listelemek istiyorsam Turkolister'ı kullanacağım. Çünkü bütün ürünlerin araştırma sürecinde ürünün nerede olduğunu saniyeler içerisinde daha hızlı bir şekilde listeleyip satıcıların önüne geçmek için yapmam gereken en önemli şeylerden bir tanesi ürünleri profesyonel bir şekilde meta bilgilerini çekmeden açıklamasını doğru koyarak ürünü listelemek. O yüzden ben Turkolister eklentisine sahip oldum. Burada kullandım ve login olarak gözüküyor şu an. Sizler de arzu ettiğiniz takdirde kayıt olabilirsiniz. Extension geldiğinde buraya yükleyerek arkadaşlar eklentiyi aktif edip kullanabilirsiniz. Peki eklenti ne işe yarıyor? Eklenti şu işe yarıyor. Ben eğer bu ürünü listeleme yapmak istiyorsam Ve kâr marjımı 4 katına çıkartmak istiyorsam arkadaşlar hem Facebook'ta hem Etsy'de hem eBay'de ve Ecwid'de ve diğer marketlerde çok yakında geliyor. Listeleme yapmam gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağım? Diyelim ki ben Facebook'ta mı satacağım bu ürünü? Sonuçta burada 2000'e yakın satılmış bu ürün. Facebook'ta da satılır. Copy to Facebook diyeceğim ve saniyeler içerisinde Facebook hesabıma burada ürünler gelecek arkadaşlar. Bütün bilgileri ve saniyeler içerisinde ne kadar daha çok ürün listelersem, bakın sadece post data diyorum ve bütün bilgiler saniyeler içerisinde geliyor açıklamasına ve fiyatına kadar. Tek yapmam gereken next deyip publish demek. Ama şu anki süreçte ben bu ürünü Facebook Marketplace'te listelemeyeceğim. Ama listelerseniz de tek yapmanız gereken arkadaşlar publish deyip saniyeler içerisinde ürününüzü Facebook'ta satmak. Bu birinci aşamaydı. Ben eBay'de satmak istiyorum. eBay'de satmak istiyorsam da hemen eBay'e gelip Sell It Yourself butonuna tıklıyorum. Bu hemen aşağıda. Sanki bende varmış gibi. Tıkladıktan sonra Copy to eBay butonuna bastığına emin olun arkadaşlar. Sonra Post Data dediğiniz zaman saniyeler içerisinde hiçbir şekilde fotoğrafların meta bilgileri ya da ürünün açıklama bilgileri gelmeden burada görmüş olduğunuz gibi profesyonel olarak işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Quantity'yi değiştirin çünkü bizim stokta çok var. Siz bunu yeni başlıyorsanız bir yapın. Tek yapmanızı düzeltmeniz gereken bu. Bir de fiyatını siz kendinize göre ayarlayacaksınız. Peki fiyatı ne kadara satacağız? Hemen eBay Fee Calculator'a geliyorum arkadaşlar. Ben buradan kapatıyorum bunları. Burada eBay Fee Calculator'da bu ürün 12 pound'a satılmış ve bu ürün toplamda 8 pound'a alınıyor. Akın Baba'dan başka yerden ne kadar alırsınız bilmiyorum. Kendi çalıştığınız yerlere göre ayarlarsınız. Ürünlerin her şey çıktıktan sonra burada gördüğünüz gibi eBay bizden toplamda 1.84 pound fee alıyor. Ortalama olarak %13 ile %15 arası kategoriye göre ve hesabınızın duruma göre değişebilir bunlar arkadaşlar. Burada yazıyor zaten. Burada her şey çıktıktan sonra bizim cebimize 2.16 pound kalıyor. Wow, 2.16 pound için mi bana video çektin diyebilirsin şimdi. Bu ufak düşünen beyinler için arkadaşlar. Biz burada işin ömrümüzün sonuna kadar çalışacak bir sisteme getirip biz uyurken bile sipariş geldiğinde otomatik gönderecek bir sistemden bahsediyoruz. Şimdi bunu göstereceğim zaten. Evet, 2 nokta pound küsür bir şey kazandım. Fakat şimdi gel o 2 nokta diye önemsemediğim paranın ne kadar para getirdiğine bakalım ve bugün şu an bunu düşünürken ve yargılarken cebinde ne kadar para olduğunu ve ne kadar çalıştığın işten para kazandığını da hesaba kayarak bir kalkulet yapmanı isteyeceğim şimdi. Çünkü kendi işini yaparak kazanacağın parayla başkasının işlerini yaparak kazanacağın arasındaki para farkını çok basit bir şekilde görmeni istiyorum. İstediğin şeyi yapmakta da özgürsün bu arada. Hepsine de saygı duyuyorum. Sadece göstermeye çalıştığım şey, sen işini yaparken de 30 saniye ya da 1 dakika içerisinde yapacağın bu sistemle senin adına çalışacak bir sistemde kurup ekstradan fazladan pasif gelir elde edebilirsin. Pasif değil çünkü emek gösteriyorsun ama süreci nasıl olacağını gösteriyor. Şimdi 2 nokta küsür bir pound para kazandık arkadaşlar. Biz bu paraya baktığımız zaman hemen ben bu üründen toplamda 2000 küsür tane satılmıştı. Buraya kalkülatöre geldiğimde hemen 2000 pound, özür dilerim, 2000 tane bu üründen satılmış ortalama ve bu üründen 2.16 pound desek toplamda bize 4320 pound para bırakmış. Kar bu arkadaşlar. Revenue'yi hesaplamıyorum. Bakın, sadece cebinize gelen her şey çıktıktan sonra paradan bahsediyorum. Onu hesaplarsam milyon dolarların üzerine çıkacaktır bu işlem. Ben sadece bu ürünün ne kadar bize kar. Bu cebimize giren ana para arkadaşlar. Artık yani her şey çıktıktan sonra eBay fee, ürünün alış fiyatı falan vesaire. Kargosu. Şimdi 4320 pound bir ayda bir üründen para kar kalıyor. Peki bu ürünü biz Türkiye parasına çevirdiğimizde 4320 küsur dersek 144 bin Türk lirasına yakın bir paraya tekabül ediyor. Evet, şimdi dediğim gibi ufak 2 pound'dan ne kadar bir paraya geldiğimizi gördünüz. Bakış açısı çok önemli arkadaşlar. Ben de yıllar önce böyle ufak tefek şeyleri hiç önemsemiyordum. Ben onun için mi uğraşacağım, bunun için mi uğraşacağım diyordum. Fakat işinizi doğru yaptığınızda 5 tane böyle ürünü bulsanız aylık 1000 milyon pound, 1 milyon TL ya da buranın işlemiyle yapıyorsanız 1 milyon pound kazanıyorsunuz. Şimdi kazanmak işin en kolay tarafı, doğru bir şekilde yapmak yıllarınızı alıyor. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izlediğinize emin olun. Şimdi birazdan göstereceğim şey tamamen ama tamamen bütün satıcıların dengesini bozacak arkadaşlar. Şimdi burada ben bu ürünü buldum ama listelemesini yaparken en doğru şekilde yapay zeka başlığıyla kullanmak istiyorum. Bunun için de arkadaşlar Okyanusi AI'yi kullanacağım. Sizler istediğinizi kullanabilirsiniz ama piyasada kullanabileceğiniz bütün yapay zeka yazılımlarının hepsinin bir yazılımda olduğunu düşünün. Hepsi bir yazılım içerisinde. Fotoğraf, ses ve diğer ve ayrıyeten de Türkçe desteği de koydum ki bütün yapılan yapay zekaların hiçbirinde neredeyse Türkçe desteği yoktu. O yüzden arkadaşlar ben hem Türkiye'miz için faydalı olacağına inandığım ve aynı şekilde bütün satıcıların diğer satıcılardan öne geçebilmesi için özellikle ben kendi dükkanım için yaptım bunu. Faydalanmanızı sağlayacağım. Şimdi özelliklerinden çok fazla bahsetmeyeceğim çünkü içerisinde yüzlerce şey var. Burada reklamlarınızı bile nasıl profesyonel bir şekilde çıkabileceğinize dair bütün işlemleri yapıyor. Fakat ben e-commerce bölümünde product açıklaması bölümüne geleceğim ve ondan sonra da arkadaşlar ürün açıklama bölümüne geleceğim. Şimdi ilk önce tıkladığım burada ürün açıklaması. Ben buraya geliyorum çünkü çoğu arkadaş işlemi yaparken hesapları kapanıyordu ürün açıklamasını yanlış yaptığından dolayı. Hemen aşağı geliyorum. Bakın burada ürün açıklaması bu şekilde gözüküyor. Ben bu kısma geliyorum. Ya da şuradaki ürün açıklamasını bakın ne kadar kötü duruyor. Ben bunu hemen alacağım. Şuradan eğer başarabilirsem kopyalamayı. Buraya kopyalıyorum. Ürün açıklaması burada arkadaşlar. Siz bunu yapmak durumunda değilsiniz. Ben bunu sadece basit olarak koyuyorum ve buraya geliyorum. Ürün açıklama bölümüne bunu yazıyorum ve ürünün adını da buraya yazıyorum arkadaşlar. Ürünün adı çok önemli çünkü. Kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Sonra burada dili seçin arkadaşlar. Hangi şekilde yazmasını istiyorsanız profesyonel bir şekilde yazsın. Satış odaklı olacak çünkü arkadaşlar. Hemen her ikisini seçtikten sonra Generate butonuna basıyorum ve saniyeler içerisinde arkadaşlar bana ürünle ilgili bütün satıcılar önüne çıkartacak algoritmada SEO'su yüksek kelimelerle bir açıklama yazıyor arkadaşlar. Aynı şekilde o arka tarafta bunu yazarken Biz bir de başlık yazdıralım. Aynı şekilde algoritmada en çok yukarı çıkartacak ve bunu da aynı şekilde yazdıralım. Sağ tarafta bizim adımıza çok etkili de bir başlık yazsın. Algoritmada en çok araştırılan kelimeler. Şimdi bunları yaptıktan sonra arkadaşlar ben bu kısma geliyorum. Şu kısmı alıyorum ve bittikten sonra hepsini şu şekilde kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra eBay'de listeleme bölümüne geliyorum. Ürünümün aşağısına ve buraya bunu profesyonel bir şekilde yazıyorum. Sizler tabii ki bunu değiştirebilirsiniz arzu ettiğiniz takdirde, istediğiniz ölçülerde. Her şey tamamsa başlığını da düzenledikten sonra arkadaşlar burada product bölümünden başlığı da koyduktan sonra ürününüz listelemeye hazır. Aşağı indikten sonra sayfa burası. Sadece list with display fee diyeceksiniz. Satış geldiğinde müşteriye ürünü göndereceksiniz. Süreç bu kadar ama bu kadar basit sevgili arkadaşlar. Akın Baba ile de bu ürünü istediğiniz platforma çoğaltarak yükleyebilirsiniz. Ve en önemlisi de burada işlemlerinizi yaparken ürünün fotoğraflarınızı aynı şekilde sizlere uzmanlık bir şekilde ben burada özel bir chatbot eğittim. Finans Expert olarak arkadaşlar. Finans Expert bölümüne geldiğinizde aklınıza takılan bütün iş modellerini buraya sorabilirsiniz. Size otomatik olarak insanlardan mentörlük almak yerine size detaylı bilgi verecektir. Örnek veriyorum, Create New Conversation bölümüne gelseniz ebay dropshipping nasıl yaparım? Burada size otomatik olarak her şeyi detaylı olarak eğitecek arkadaşlar. Artık bana sormanıza gerek kalmadı. Yapay zeka ve her şeyi sizlere anında cevap verecek. Sorduğunuz sorularda ama şurası çok önemli. Expert bölümünde hangi konuyla ilgili expertten destek almak istediğinize emin olmanız gerekiyor. Yani ne demek bu? Örnek veriyorum. Şimdi ben bu sayfadan çıkıyorum. Burada tekrar geliyoruz AI chatbot arkadaşlar. Mesela burası finans experti. Burada zaman yönetimi uzmanı var. Burada ayrıyeten tatil uzmanı var. Spor yapıyorsanız spor eğitmeni var arkadaşlar. Gece planlayıcısı var. Aile koçu var ve bunun gibi aynı şekilde dil öğrenmek istiyorsanız ya da özel istediğiniz eğitmenler de varsa ben buraya ekleyebilirim belki ilerleyen zamanlarda ama dediğim gibi burada her şey mevcut arkadaşlar. Fotoğraflarınızı yapıp sesinize kadar da klonlatabilirsiniz arzu ettiğiniz takdirde. Ve en önemlisi de burada affiliate sistemi de kurdum arkadaşlar ki eğer olur da kullanmak isterseniz burada yapılan her satışın belirli bir komisyonda sizlere ulaşacak ve sizler de buradan paranızı istediğiniz zaman withdraw yapabileceksiniz. Bu şekilde hem ürünlerin açıklamasını, başlıklarını yapabilirsiniz ki en önemlisi Facebook'ta reklamlarınızı ve işlemlerinizi çıkarken arkadaşlar burada marketing bölümüne gelirseniz reklam bölümüne Facebook reklamları, Google reklamları ve açıklamalarını sizler için yapacak. Aynı şekilde YouTube açıklamalarınızı, Instagram açıklamalarınızı, hashtaglerini profesyonel bir şekilde saniyeler içerisinde yazacak ve bununla ilgili ayrıyeten de sesinizi bile klonlayıp çoğaltabileceğiniz Aynı şekilde fotoğraflarınızı bile oluşturabileceğiniz, buraya sorduğunuz takdirde ne yazıyorsanız sizlere saniyeler içerisinde fotoğraflarınızı tasarlayıp da Amazon Merch, Redbubble gibi platformlarda tasarımlarınızı satabileceğiniz bir sistem geliştirdik. Bunun içerisinde çok şey var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi istediğiniz gibi kendi istediğiniz şekilde değiştirebilir ve güncelleyebilirsiniz. Tek yapmanız gereken Okyanusi.io'ya kayıt olmak. 1500 tokeni ücretsiz olarak kayıt olduğunuzda sahip olacaksınız. Aşağıda yorumlarda okyanusi.ei yani I O Türkçe böyle oluyor herhalde. Bu şekilde yazdığınız takdirde arkadaşlar şurada yazanı ücretsiz olarak 1500 krediyi alabileceksiniz. Alamadığınız takdirde bana Instagram Okyanusi Akın Yılmaz'dan ulaşabilirsiniz. Umarım faydalı bir yayın olmuştur. Biraz uzun oldu ama bu bilgiler sayesinde bütün satıcıların önüne geçerek çok güzel başarılı ulaşacağınıza inandığım için bu videoyu biraz uzun ve detaylı tuttum arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Artık ne öğrendiyseniz arka tarafta kimden ne öğrendiyseniz her şeyi bir tarafta bırakın ve çağa ayak uydurarak yapay zekayla bütün herkesin önüne geçin. Bir sonraki videoda şimdilik görüşene kadar hoşça kalın. Kendinize sağlıcakla bakın.